Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. Hepiniz üçüncü devreye hoş geldiniz. Bugün gündemi konuşacağız. Bahis soruşturmasıyla alakalı. Beşiktaş'ta Rafa Silva konusu, Fenerbahçe'de transfer hareketi nasıl olacak? Bunları konuşmaya çalışacağız. Teker teker şöyle karma bir video yapacağım. Osimhen'i konuşacağız aynı şekilde. Videoya geçmeden önce bir abone ol tuşuna basıp bir de like atarsanız eğer çok mutlu olurum. Destekleriniz biliyorsunuz ki bizim için çok önemli diyerek Beşiktaş'la başlayalım. Şimdi Rafa Silva konusu günden güne artık Beşiktaş'ın özellikle daha sıkıntılı bir hale geliyor. Çünkü kulübün kafasına yatmayan bir noktada, kulübün bitirdiği bir noktada futbolcuyu bir şekilde gönderirsiniz. Ama futbolcunun kafasında bittiği zaman bazı şeyler kendi çıkarlarınıza göre gönderemiyorsunuz oyuncuyu ve haliyle böyle sıkıntılar oluşuyor. Rafa Silva ile ilgilenen kulüpler ile alakalı bazı şeyler yazılıp çizildi. Bunların arasında bir Arap kulübü daha var. Bu Arap kulübü Rafa Silva'ya on iki milyon euro kadar bir maaş teklifinde bulunuyor. Ancak talepleri şu: bonservisini eline al. Bu da imkansız olduğuna göre, şu an gözüken kısmı imkansız olduğuna göre iş iyice çıkmaza girmiş gibi duruyor ama ben konuya farklı bir şekilde bakmak istiyorum. Yani, e, benim bakacağım taraf, yani durduk yere kimse kimseye saldırmaz, kimse kimseyi eleştirmez. Sergen Yalçın'ın tutumu çok yanlış. Onu bir baştan söyleyeyim. Yani kendini hala futbolcu sanıyor gibi bir hava var ortada. Veya Sergen Yalçın'ı seven insanlar Sergen Yalçın'ı hala futbolcu sanıyor gibi bir durum var. Yani Sergen Yalçın Rafa Silva'dan iyi, iyi oyuncuydu falan yazanlar var. Ya da doğru ifadeyle Sergen Yalçın Rafa Silva'dan daha iyi oyuncu yazanlar var. Ben de o isimlere sormak istiyorum şimdi. Yani Sergen Yalçın futbolu bıraktı arkadaşlar. Sergen Yalçın futbolcu değil ki şu an. Yani siz kimle neyi kıyaslıyorsunuz? Sergen Yalçın evet Beşiktaş'ı çok e, olağanüstü şekilde şampiyon yapmış bir adam. Herkesin takdir etmesi gereken şekilde şampiyon yapmış bir adam. Yani başka şeyler karışmıştır, bir şey olmuştur. Çok önemli değil. Benim takdir ettiğim konu şu. Bana göre destek alsa bile şampiyon olamayacak bir kadroyu şampiyon yaptı Sergen Yalçın. Ama bu kadar. Ama bu kadar. Yani ertesi sezon e, çok fazla kalmadan da ayrıldı zaten. Yollar ayrıldı Sergen Hoca'yla. Bu onun kötü teknik direktör olduğunu göstermez. Ama bir şeyleri yanlış yaptığını gösterir. Özel hayatına karışmak hiç kimsenin haddine değil. Ama kendisinin de bir şeylere dikkat etmesi gerekir. Yani e, iyi bir iş başarmış bir Sergen Yalçın bunun üzerinden aynı yapıyı devam ettirmek yeri-, yerine demek ki daha yanlış şekilde devam etmiş. Demek ki Sergen Yalçın bir anda harikalar yaratabilecek bir teknik direktör değilmiş. Demek ki Sergen Yalçın da işte elindeki kadroyla ben bu takımda şunu yaparım, şunu yaparım demek yerine transferler isteyebiliyormuş. Zaten büyük oyuncuyla veya işte yıldız oyuncuyla çok anlaşabilecek bir adam olduğunu düşünmüyorum. Sergen Yalçın'a bu egoyu da biraz e, basın vermiyor mu? Saygı farklı bir konu. Saygı farklı bir konu. Sürdürülebilir başarıdan bahsetmeye çalışıyorum burada. E, kendini hala futbolcu sanıyor. Evet, Rafa Silva'nın yaptığı çok yanlış ama Nihayetinde Rafa geldiğinden beri Beşiktaş'ta ciddi bir katkı veren, güzel rakamlara ulaşan Süper Lig'deki en iyi oyunculardan bir tanesi. Yani bir Fenerbahçeli olarak Rafa Silva'yı Fenerbahçe'de görmek ister misin sorusu daha soru bitmeden evet derim yani. Nihayetinde bu katkı Rafa Silva'dan alındı mı? Alındı. Peki Sergen Hoca geldikten sonra işler bu noktaya geldiyse eğer, o zaman problemi biraz da Sergen Yalçın'da aramak gerekmiyor mu? Öyle bakmak lazım konuya. Şöyle bir durum olmuş. Bugün haberleştirildi o da. Kim yazdı net hatırlamıyorum. Yanlış olmasın. O yüzden söyleyeyim de ayıp olmasın kimseye. Rafa'nın tedavi saatleriyle takımın antrenman saatleri birbirine eş olması, birbirine denk düşmesin şeklinde bir karar almış Beşiktaş yönetimi. Yani Beşiktaş takımından, Rafa Silva takımdan koptuysa takım da Rafa Silva'dan kopsun. Yani inceldiği yerden koptu zaten. Yani iş buraya kadar gelmiş. Yazık oldu. Yani şahsen e, transfer dönemi başladıktan sonra iki taraftan biri nasıl bir geri adım atar bilmiyorum ama bir taraf geri adım atmadan bu iş çözülecek gibi durmuyor. Onu söyleyeyim. Fenerbahçe tarafına geçelim. Yağız abinin haberi Sörloth ile alakalı bir girişim yapabilir Fenerbahçe. Ertan Torunoğulları gittiği maçta Sörloth, izlediği oyunculardan bir tanesi Sörloth, diğeri de çok yüksek ihtimalle, Yağız abi ismini vermedi ama hepimiz anladık yani Orsolini yüksek ihtimalle. Ve denklemde olan en çok adı geçen isimlerden bir tanesi de Lewandowski. Şimdi üçünün arasında konuşacak olursak ki ben çok fazla isim beklemiyorum. Yani transfer dönemi başladıktan sonra Fenerbahçe birkaç oyuncu üzerinden en hızlı ve en doğru reaksiyonu almaya çalışacaktır. Çünkü eğer devre arası transfer döneminde Sörloth için en azından bir girişim denediyse bu işte ciddidir Saadettin Saran veya Lewandowski. Yani bunlar gerçekten güzel isimler. Bunlar Fenerbahçe'ye şampiyon yapabilecek isimler. Yani doğru bir mantıkla. Şimdi aralarında olma ihtimali üzerinden ben kendi yorumumu yapayım. Siz de yorumlara mutlaka yazın. Yorumlarda konuşalım. Şimdi en kolay aralarında kim gelebilir diyecek olursanız bana göre Lewandowski. En kolay. Yani Lewandowski'ye iyi bir teklif ve iyi bir sunumla, ikna yoluyla Lewandowski'yi buraya getirip bir anda Fenerbahçe için ölecek kıvama getirebilirsiniz. Lewandowski böyle bir oyuncu. Zaten öyle bir kıvama getirirseniz Lewandowski buraya eğer gelirse, gelirse bu şartla gelir zaten. Gelirse gerçekten Fenerbahçe için ölecek duruma gelir. Haliyle bana göre en kolay ve en hızlı tercih Lewandowski'dir. En doğru tercih Sörloth'tur. Çünkü yaşından da sebep Lewandowski'den haliyle. Hem de Sörloth'un sadece Fenerbahçe'ye vereceği katkı üzerinden değil, Sörloth'u bir de e, buradan gidişi olacak ya. Yani burada tekrar Fenerbahçe'ye gelip iyi bir performans gösteren bir Sörloth, özellikle bir de Fenerbahçe şampiyonluk yaşarsa çok ciddi bir rakama tekrardan satabilirsiniz. Bir sene sonra, iki sene sonra artık.
O planlamaya bağlı. Orsolini ismi bakın hala geçmemiş olsa bile o tarafta izlenen oyuncu Orsolini. Ve o oyuncu bile tartışılır burada. Açık söylüyorum. Yani çok doğru gelmiyor. Transfer stratejisi biraz net olmalı bence. Özellikle şu zamanda yani puan farkı bir. Ayın birinde Galatasaray'la oynayacağız. Evimizde oynayacağız. Osimhen'in durumu belirsiz. Osimhen'i ayrıyeten konuşacağız. Ama Fenerbahçe eğer bu maçı kazanırsa ondan sonraki periyotta transfer dönemine kadar kalan o sürede Fenerbahçe çok avantajlı duruma gelir. Çok çok avantajlı bir duruma gelir. Haliyle mantıkla değil de biraz duygusal mı yapmak lazım transferleri? Yani hiç kimsenin hayır diyemeyeceği isimler. Sörloth, Lewandowski, işte Quentin Timber zor, çok zor. Yaz abi de anlattı dün videoda. Ama eğer bu tarz isimler geçiyorsa yönetimin ve başkanın aklından transfer stratejisinin bu, bu şekilde gitmesi gerekiyor ve bu saydığım isimler arasına Orsolini bana göre girmez. Benim şahsi fikrim bu. Galatasaray tarafına geçelim. Galatasaray tarafına geçmişken tabii ki de bahis tarafına da geçmiş oluyoruz haliyle. Çünkü ne kadar arkadan dolanan varsa, ne kadar illegal takılan varsa ya cezaevinde ya Galatasaray tarafında yer alıyor. Bir defa bu paniğin sebebi nedir? Galatasaraylı arkadaşlar. Normalde siz kendi aranızda takılırdınız. Liderliğin tadını çıkartırdınız. Şampiyonluğun tadını çıkartırdınız. Fenerbahçe tarafı size salladığı zaman çok tiye almazdınız. Ve bu paniğin sebebi nedir? Yaklaşık iki üç haftadır. Ne oldu? Bu saldırı neden? Bu panik ortamı neden? İki tane oyuncuyla yırtacağınızı düşünüyorsunuz herhalde. Ama bu sadece iki oyuncuyla kalacak sanıyorsunuz. Bunun içine daha başkan girecek, yöneticiler girecek, M H K ve hakemler girecek, menajerler girecek. Yani bu değirmenin altından çok su akıp gider. Yani sadece şu an Galatasaray'a malum birkaç transferi yapan ve çok göz önünde olan Gardi, eğer söylenenler doğruysa yaklaşık otuz milyon euroya yakın bir alacağı var Galatasaray'dan. Bunlar gerçekten korkunç rakamlar. Bu işlerin içine daha menajerler de girecek. Ben olsam bu kadar erken konuşmam. Yıllardır her transfer döneminde limit deliyorsunuz. Bu fark nasıl dönüyor? Sadece işte şampiyon olduk, Şampiyonlar Ligi'ne katıldık, oradan gelen paralar yine dönecek bir para değil bu. Yani o kadar da saf değiliz yani. Yani saf değiliz ama o kadar da değiliz yani. Yani o kadar da saf yerine koymayın yani. Bu sadece Şampiyonlar Ligi'nden gelen gelirle dönecek işler değil bunlar. Ya senin Süper Lig'de şampiyon olan takımın aldığı para üç beş deplasmanı ancak karşılıyor. Doğru düzgün bir para verilmiyor yani. Haliyle bu değirmenin suyunun nereden geldiğini adama sorarlar. Galatasaray maçlarına çıktığında dizleri titreyen hakemleri adama sorarlar. Yıllardır Galatasaray'a hizmet eden, sürekli aynı hakemleri döndürüp döndürüp Galatasaray maçlarına atayan M H K başkanlarını, M H K içerisindeki o yapılanmayı adama sorarlar. Ve emin olun cevap veremezsiniz. Emin olun cevap veremezsiniz. Aralık birde göreceğiz. Aralık birde şimdi eldeki kadroyla, böyle bir kadroyla takımı oynatmak çok zor olmuyor. Çünkü bu kadro <laughs> kadro değerine baktığınız zaman yani menajer oynuyorsunuz ya. Menajerde ne kadar başarılıysa, başarılıysanız Galatasaray teknik direktör olarak da o kadar başarılı olabilirsiniz zaten. Çünkü kadro kalitesi dediğim gibi ortada. Haliyle iyi bir teknik direktöre karşı tekrar ya biz Fenerbahçe'yiz, ne oluyor lan burada diyen Fenerbahçe takımına karşı ne kadar iyi olduğunuzu göreceğiz. Ve burada Osimhen'le alakalı hiçbir durum yok. Osimhen konusunda şöyle söyleyeyim. Yaz abinin verdiği haber. on on iki gün boyunca topla antrenman yapması yasaksa bu arkadaşın, ben şahsen Fenerbahçe deplasmanında Galatasaray'a başarılar diliyorum. Çünkü bana göre sahaya çıksa bile çok bir varlık gösterebileceğini düşünmüyorum Osimhen'in. Öyle olsaydı zaten sakatlığıyla alakalı hemen sabahına haber girilirdi. Sakatlık yaşadı. Bir gün sonra haber girilirdi. üç dört gün herkes Osimhen'in durumunu merak etti burada. Herkes birbirine sordu ne oluyor diye. Ondan sonra dün akşam işte ortaya çıktı ne oldu. Yani söylem, nasıl söyleriz acaba biz bunu? Yani onlar da biliyorlardı. Galatasaray tarafı da biliyordu ne olduğunu. Ama biz bunu insanlara nasıl söyleriz? Vardı yüksek ihtimalle. Oynamayacağını düşünüyorum. Oynarsa bile varlık gösterebileceğini düşünmüyorum Osimhen'in Fenerbahçe derbisinde diyelim. Ve şimdilik kapatalım arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar dileyelim.